Ben sırayı bir yerine alabilir miyim?
Başlayalım arkadaşlar. Çok kıymetli İl Yönetim Kurulu üyelerim, çok kıymetli vekilim, arkadaşlarım, partili arkadaşlarım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve dostlukla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Köy köy, sokak sokak, kapı kapı birlikte çalıştığım çok kıymetli ve ilçe yönetim kurulu üyelerime, çok kıymetli kadın kolları il başkanıma ve ilçe başkanlarıma ve onların yönetim kurulu üyelerine yaklaşık 3 yıldır onurla ve gururla, şerefle yürüttüğüm Cumhuriyet Halk Partisi Tunceli İl Başkanlığı görevinden milletvekili aday adayı olmak için bugün görevimden ayrılıyorum. Bu zor süreçte Tunceli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil etmek ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile çalışmak hayatımda en onurlu ve hayatımın en onurlu ve en şerefli mirasıdır. Partimizi iktidara taşımak ve Türkiye'nin umudu Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için var gücümüzle çalışacağız. Bu seçim 100 yılın seçimi olacak. Otoriter tek adam rejimini sandıkta yıkacağız. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde halkın gerçek iktidarını kuracağız. Ben Tunceli halkının parlamentodaki sesi olmak için. Ben bu ülke ve bu toplumun geleceği için. Ben çocuklarımız, gençlerimiz ve kadınlarımız için. Ben işçimiz, köylümüz, çiftçimiz ve emekçilerimiz için. Ben ülkemizin aydınlık geleceği, halkımızın refahı ve mutluluğu için her zaman mağdurun ve mazlumun yanında ve bu yolda kararlı bir şekilde cesaretle, çekinmeden halkımın tarafında ve halkıma hizmet etmek için yola çıkıyorum. Ben çıktığım bu yolda onurlu halkımın vicdanına ve ferasetine güveniyorum. Ben her zaman dik duruşlu ve güzel yürekli Tunceli halkına güveniyorum. Düşüncesine, inancına ve yaşam tarzına göre ayrıştırmak, toplumu ayrıştıran ve ötekileştiren politikalarından yoruldu, bıktı.
Bir ekip ruhu içinde çalıştık. Şimdi de yeni bir yola çıktı. Bu yeni yolda kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin diyorum.
Sonuç ne olursa olsun, nasıl olursa olsun benim arkadaşlarıma söyleyeceğim şu, herkesin kilitlenip tek vücut olup birlikte ilimizi de Türkiye'nin geleceğine dahil ederek gelecek yüzyılı belirleyecek iktidar içerisinde güçlü bir şekilde yer almamız. Temennim bu.